yüz elli torba çıkardık. Ee, hemen hemen dört saat sürdü. Herkesin güzel yani gelip piknik alanlarında güzel bir şey olmasını isteriz. Çöpünü to- torbaya doldurmasını isteriz. Güzel yer yani temiz bırakmalarını bekliyoruz. Doğayı da kirletiyorlar, çok kirletiyorlar. Çok pis bırakıyorlar yani. Gelip bir piknik alanına geliyoruz, her yer pislik içinde. Biz haftanın üç günü buradayız. Haftanın üç günü temizlik yapıyoruz. Daha çok pislik görüyoruz. Her hafta geldiğimizde üç günden beri geliyoruz, her değişik değişik pislikler görüyoruz. Herkesin duyarlı olmasını istiyorum. Daha temiz tutmasını istiyoruz piknik alanlarımızı. Böyle olmasını beklemiyoruz.